Bir kutuda bulunan yeşil, sarı ve mavi boncukların toplam sayısı 6000'dir. Bu kutuda sarı boncukların sayısı 2483'tür. Mavi boncukların sayısı ise yeşil boncukların sayısından 2725 fazladır. Buna göre bu kutudaki yeşil boncukların sayısı kaçtır demiş. Şimdi öncelikle bütün boncuklardan sarı boncukların sayısını çıkarayım. 2483'ü çıkarayım. Şimdi buradan 10'luk alıyorum. 6'dan buraya, buradan buraya, buradan buraya 10'luk alıyorum. 10'dan 3 çıkarsa 7 kalır. Burada 9 kaldı. 9'dan 8 çıkarsa 1 kalır. 9'dan 4 çıkarsa 5 kalır. 5'ten 2 çıkarsa 3 kalır. 3517 tane boncuk kaldı. Şimdi bakın dikkat edin. Mavi boncukların sayısı ise yeşil boncukların sayısından 2725 fazladır. Şimdi bakın ben bu fazlalığı bunun içinden çıkarayım. 2725'i, yani bu fazlalık olan sayıyı ikisinin sayısından çıkarayım. 7'den 5 çıkarsa 2 kalır. 11'den 2 çıkarsa 9 kalır. 14'ten 7 çıkarsa 7 kalır. 2'den 2 çıkarsa 0 kalır. 792 tane kaldı. Ben bu 792 taneyi mavi ve yeşile paylaştıracağım. Sonra şu fazlalığı 2725'i maviye ekleyeceğim. Bu kadar. Şimdi 792'yi 2'ye bölüyorum öncelikle. 792'yi 2'ye bölüyorum. 7'de 2 3 kere var. 3 kere 2 6 eder. Çıkarırsam 1 kalır. 9'u aşağı indiririm. 19'da 2 9 kere var. 9 kere 2 18. Çıkarırsam 1 kalır. 2'yi aşağı indiririm. 12'de 2 6 kere var. 6 kere 2 12. Çıkarırsam 0 kalır. Bakın 396. Şimdi bakın bu 396 yeşile ve maviye eşit olarak veriyorum. Şimdi yeşil sayısı 396. Ben 396'ya şurada fazla olan kısmı eklersem, 2725'i eklersem mavi boncukların sayısını bulurum. 2725. Topluyorum. 5 6 daha 11'in 1'i elde var 1. Ekle buraya 10. 12'nin ikisi elde var 1. 10 11'in 1'i elde var 1. 3. 3121. Bana neyi sormuş? Yeşil boncukların sayısını sormuş. Toplamaya gerek yokmuş ya. Yeşil boncukları bulmuştuk zaten. <laughs> 396. Cevap Edirne.